Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Beşiktaş Sivasspor maçıyla beraberiz. E, dün gece Beşiktaş maçı kazandı. Şimdi bu maça dair e, bakalım neler görmüşüm farklı olarak sizle onu paylaşayım. E, Sivasspor geçen yıldan kalma beşli savunma. Aslında beşli savunma dedikleri üçlü stoper. Hücuma çıktıkları zaman üçlü stoper kalıyor. Savunmada beşli oluyorlar bekler de gelince. Önünde dörtlü bir orta saha ve tek, ileride bir oyuncuyla pozisyonunu aramaya çalışıyorlar. Aslında Sivasspor'un oyunundan biraz bahsedeyim. Beşiktaş'ın oyununu oradan geçeyim. Şimdi Sivasspor alanları iyi kapatarak ve de geride iyi kalabalık durarak genelde maçlarını işte sıfır sıfırda, eğer gol yediyse bir sıfırda tutma peşinde. Çünkü maçın sonuna doğru hem bekleyerek oynadığı için fazla efor da sarf etmiyor. Maçın sonuna doğru işte bir serbest vuruş, bir korner, ne bileyim bir karambol, bir penaltı, hani o tür bir şeyle bir gol bulup işte maçı beraberliğe götürmek ya da e, atabiliyorsam bir tane atayım düşüncesiyle oynuyor. Geçen yılda böyle oynuyordu. Bu yılda böyle oynuyor. Bulursa bir kontra atak gibi bir oyun felsefesi var. Tabii bu oyun Beşiktaş'a karşı da böyle başladı. E, kalabalık durdular. Beşli bir defans. Önünde dörtlü bir blokla. E, Beşiktaş'ın en etkili olacağı işte Immobile, Rafa Silva, Gedson Fernandes üçlüsünü iyi kapattılar. Özellikle Rafa Silva'ya hani merkezden ziyade kenara atmaya çalıştılar. Özellikle maçın için. Çünkü Rafa Silva merkezde daha etkili oluyordu. Ama onu kenara atarak daha etkisiz kılmaya, yani bir kenara süpürdüler daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Öyle olunca da bu sefer e, maçta Rafa Silva görünmedi desek yeridir. O muazzam Rafa Silva'nın akıl dolu paslarını, işte efendim muazzam e, işte becerisini, oyun görgüsünü göremedik. Çünkü rakip buna izin vermedi. Önceki maçlarda rakipler izin veriyordu. Biz Rafa Silva'yı alkışlıyorduk. Bu maçta da Sivassporlu oyuncular izin vermedi. Yani taktikleri buydu. E, Immobile'ye de top göstermediler. Yani etkisiz kıldılar. E şimdi ben yorumculara falan baktım biraz. Efendim Beşiktaş yorgunmuş. Ya üç gün önce maç oynadı. Yani Fenerbahçe'de oynamadı ama e Galatasaray oynadı, Trabzonspor'da oynadı, Başakşehir'de oynadı. Yani bu üç gün önce oynanan bir maçın yorgunluğu değil, tamamen taktikle ilgili. Rakibin sana yaptırmadığı ile ilgili. Efendim milli maç öncesi işte oyuncular rehavete girmiş. Niye rehavete giriyor? Önünde maç var. Koşuyorlar. Koşarken dur rehavete girelim der mi insan? Gol atacağı sırada ya rehavetteyiz atmayalım falan. Olur mu öyle şey? Bunlar tamamen uydurma. İşte oralara söyleyem, söylemek istemediklerini böyle güzelleme yaparak söylemeye çalışıyorlar.
E derken maçın ikinci yarısının sonlarına doğru Sivasspor bir sıfır giden oyundan sonra e, biraz öne çıkmaya başladı. Öne çıkınca da bu sefer arka alanda boşluklar yakaladı Beşiktaş. İşte Rafa Silva'nın getirdiği, Mustafa'nın önüne yuvarladığı bir top var. Mustafa'nın kaçırdığı var. Bu arada Mustafa'yı izliyor olmak büyük keyif arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani yabancı bir teknik direktörün buradaki dokunuşunu, dokunuşu diyorum. Çünkü yerli teknik direktör olsa hayatta Mustafa'yı oynatmazlar. Yedek kulübesinde oturttururlar. Orada sen izleyerek öğren. Sanki izleyerek film seyrediyorlar. Yani biz o kadar film seyrettim, ben tiyatro seyrettim. Ne sinemacı oldum ne tiyatrocu oldum. Öyle izleyerek öğreniliyor mu bu oyun? Öyle bizim uydurma kalıplarımız var. Efendim izleyerek öğrensin. Ne yaptığına baksın. Ya öğretecek o öğretmen sensin, sen öğret. O izleyerek öğrenilseydi o zaman çocuklar kitabı açarak herkes her şeyi öğrenirdi. Hiç onun gibi düşünmek lazım. Neyse, uzun lafın kısası, Mustafa'nın da tabii çeşitli pozisyonların denemeleri oldu ama burada Sivasspor'un öne çıkmasıyla alakalı. E, doksanıncı dakikada da işte Sivasspor iyice yüklendiği sırada e, e, Gedson Fernandes fırsatçılığını konuştu. Kamara'nın kafa pasıyla geriye attığı topla. İşte bunları işte öğretmek lazım. Yanında arkadaşı koşuyor Kamara'nın. Kamara kaleciye geri pas vereceğine, Gedson'un oraya koşacağını düşünüp halbuki Beşiktaş sahasına doğru topu yumuşatsaydı e, o pozisyon da olmayacaktı. Herkes de diyecek ki ya akıl dolu topu çevirdi Kamara, Gedson Fernandes'i şöyle alt etti falan diye anlatacaktı. İşte bunları oyunculara bunları bu detayları anlatacağız. Yoksa bakarak öğrenmeyle olmuyor bu işte. Yani uzun lafın kısası Beşiktaş e, fırtına gibi girdiği e, ligde iki sıfırla maçı kazandı. E, pozisyonda vermedi desek yeridir yani. Sivasspor öyle kaleye gidecek bir pozisyonda karambolde oluşturamadı. Ama hani Beşiktaş özelinde baktığın zaman bu tür kapanan takımlara karşı penaltıyı eğer yirmili dakikalarda atmasaydı, eğer olmasaydı kilidi açmak hayli zorlaşacaktı. E, bunu da Gio Hoca mutlaka e, bu ara tatilde değerlendirecektir. Milli arada bahsediyorum. E, bakalım ne olacak bundan sonraki maçlarda göreceğiz. Efendim kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi seyirler, hoşça kalın.